Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kremalı lavaş hazırladım. Ben bu lavaşı akşam yemeği için hazırladım. Siz isterseniz kahvaltı için de hazırlayabilirsiniz. Balon gibi kabaran ve yumuşacık bir lavaş oldu. İsterseniz çok fazla lafı uzatmadan tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce hamurunu hazırlayarak başlıyorum. Karıştırma kabının içerisine bir paket mayayı ve bir tatlı kaşığı şekeri alıyorum. Bir su bardağı ılık su ekliyorum. Birazcık bırakıyorum bardağın içerisinde. Bir bardak da krema ekleyeceğim. Bardakta bıraktığım su ile de kalan kremayı çalkalamak için ayırdım arkadaşlar. Marketten aldığımız kremalardan kullandım. İsterseniz siz evde varsa evdekinden de kullanabilirsiniz. Yani bu süt kaymağı veya yoğurt kaymağı olabilir. Blender'dan geçirdiğiniz zaman aynı marketten aldıklarınız gibi oluyor. İsterseniz o şekilde varsa öyle de kullanabilirsiniz. Kremayı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Kullandığım bardak iki yüz mililitredir. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi unu ekliyorum. Toplamda dört bardak un kullandım. Unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Spatula ile toparladıktan sonra elimle de güzelce kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Her zaman belirtiyorum arkadaşlar, lavaş hamurunu hazırlarken mutlaka yumuşak hazırlayın. Hamur sert olduğu zaman lavaşlar kuru oluyor. Unda markaya göre ufak tefek değişiklikler olabilir. Videodan takip ederek hamurun yumuşaklığını aynen bu şekilde hazırlayın. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Toparlayıp güzelce yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için yarım saat kadar bekletiyorum. Mayalanan hamurun üzerini açıp şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra hemen bezelerimi hazırlıyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda on üç adet e, beze oldu. Bezeler de bayağı büyük oldu arkadaşlar. Tava büyük olduğu için pişireceğiniz tavaya göre ayarlayabilirsiniz bezeleri. Bezelerin üzerine bir bez kapattıktan sonra hemen ilk bezenin altına ve üstüne un ekleyip oklavamla açıyorum. Bezelerin üzerini mutlaka kapatalım ki kabuk bağlamasın.
Azar azar un ekleyerek oklavamla açıyorum. İsterseniz burada merdane de kullanabilirsiniz. Oklava kullanamıyorsanız merdane ile de açabilirsiniz. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Malzeme listesini videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakarak yardım alabilirsiniz. İnceliği de bu şekilde. Hemen ikinciyi de açtıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Şöyle kısaca bir tane daha göstermek istedim. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi unu çok az kullanıyorum arkadaşlar. Ee, lavaşlar unlu olduğu zaman hem tavada pişerken yanıyor hem de yerken de e, hoş olmuyor. Sevmiyorum ben unlu lavaşı. Bu yüzden unsuz bir şekilde açıyorum. Bunu da açtıktan sonra hemen pişirmeye geçiyorum. Tavayı önceden güzelce ısıttım. Bu tava çok kalın olduğu için önceden ısıtıyorum. Kızgın tavanın içerisine lavaşı alıp çevirerek pişiriyorum. Soğuk tavaya koyarsanız arkadaşlar lavaşlar kuru olur. Mutlaka tavayı önceden ısıtın. Gördüğünüz gibi hemen diğer tarafını çevirdiğimde kabarmaya başlıyor. Gerçekten bu lavaşlar inanılmaz derecede yumuşak oldu. Ee, kremanın sayesinde aşırı derecede yumuşak bir lavaş oldu. Yumuşak bir lavaş yapmak istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. İsterseniz sayfamda farklı lavaş tariflerim de var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Yoğurtlu, sütlü ve patatesli lavaşlar var. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu lavaş da çok yumuşak ve çok da güzel kabardı. Çok da lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben bu lavaşları akşam yemeği için hazırladım. Siz isterseniz tabii ki kahvaltıya da hazırlayabilirsiniz. Hemen sıcak sıcak üzerine iki taraflı bolca tereyağı sürerseniz, e zaten lavaşlar çok yumuşak oluyor. Tereyağı sürerseniz daha bir lezzetli olur. Kahvaltıda tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi ikinci lavaşı pişiriyorum. Bu da aynı şekilde çok güzel kabardı. Adeta balon gibi oldu. Lavaşların tamamı aynı şekilde kabardı ve çok güzel pişti. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz.
Şimdi şöyle bir tane daha pişirdiğimi gösterdikten sonra sizlere videonun sonunda yumuşaklığını ve nasıl olduğunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde kabarıyor. Bu arada ocağın altını hiç kısmadan pişiriyorum arkadaşlar. Bu tava çok kalın olduğu için kıstığım zaman hemen e, soğuyor. Bu yüzden ocağın altını hiç kısmadan pişiriyorum. Bu yüzden hızlı hızlı çevirerek pişiriyorum. Lavaşların tamamını aynı şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel oldu. Gerçekten çok yumuşak oldu. Eğer lavaşlarım yumuşak olmuyor diyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Şöyle sizlere yumuşaklığını gösterdikten sonra artık veda etmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi avucumun içerisinde buruşturuyorum. Kesinlikle kırılma, bozulma olmuyor. Bir de sarıp ve bölüp göstereceğim arkadaşlar. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.